Sarf etmemiz lazım. İşte o davayı 100.000 meşairi insaniyenin ve hadsiz nevi beşerin yıldızları, ya bak yıldızları müttefiken ittifak ederek kimler? Yıldızları peygamberler, sahabeler, evliyalar, veliler hepsi ittifak etmişler abi. Ya nerede? Son nefeste. Bak müttefiken kainat sahibinin ve mutasarrıfının, kainatı idare eden, mutasarrıf, tasarruf eden, bak tasarruf eden, tasarruf edenin binler vaat. Bak vaat eden şey değil ha, belediye başkanı değil. Kainatın sahibi 300 milyar galaksi çarpı 300 milyar. Daha bilinen o. Kainatın sahibi, cennet ve cehennem. Bütün kainatın sahibi olan Allah bize vaat ediyor. Bak vaat eden ve ahitlerine isnaden haber verdikleri ve bir kısım gözleriyle gördükleri. Kim o? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Neyi gördü gözüyle? Cenneti ve cehennemi. Bak şimdi. Miraç'ta çıktı. Kab-ı Kavseyn, <coughs> Sidret-i Münteha'dan sonra değil mi? Cenab-ı Hakk'ın bizzat rüyetini gördü. Cenneti ve cehennemi müşahede etti. Geldi. Efendim sahabelere ve bizlere anlattı yani. Bak cennet var, cehennem var, ebedi bir hayat var. Bu dünya fanidir, ebede namzetsiniz. Üstad bir ne diyor? Şu alem çenden fanidir. Fakat ebedi bir hayatın levazımatını yetiştiriyor diyor. Allahu Ekber.
Gitti geldi diyorsun.